Evet, selamünaleyküm çok kıymetli arkadaşlar. Bugün sizlere çok önemli bir ders ile geldim. Allah'ın izniyle üçüncü konumuzun devamı alıştırmalara çalışacağız. Evet arkadaşlar, bu videoyu sonuna kadar izleyelim. Sabredelim. Sabretmeden ders olmaz. Allah'ın izniyle başaracaksınız. Kur'an'ı çok güzel bir şekilde okuyacağınız o günleri hayal edin. Ve Allah'ın izniyle sabrederek başardığınızı düşünün. Ve göreceksiniz ki çok güzel bir şekilde okumuş olacaksınız. Hemen dersimize başlıyoruz. Bu dersi en az üç kez, dört kez izleyin. Ve Kur'an-ı Kerim okumasını istediğiniz insanlar varsa WhatsApp'ta veya farklı yerlerde durum yapın, paylaşın. Hepinizden Allah razı olsun. Hemen başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ra, Z, G, Ra, Z, G, Ra, Z, G, Ra, Z, G. Yani bu şekilde beş defa tekrar ettikten sonra buraya geç. Hemen okuduktan sonra buraya geçersen ondan sonra yine Ra harfi gelir, tanıyamazsın. Ra, C, A, Ra, C, A, Ra, C, A. Ben üç kere tekrar ediyorum ama siz en az beş kere ediyorsunuz, tamam mı? Devam edelim. Ga, Ra, E, Ga, Ra, E, Ga, Ra, E. Evet, biraz daha yaklaştıralım. Daha iyi olur. Şöyle. Evet arkadaşlar. Ee, da, Ra, B. Da, Ra, B. Bunu Va diye de okuyanlar var. Va ya da Da. Da, Ra, B. Evet. Za, He, Ra. Za, He, Ra. Za, He, Ra. Y, D, K. Y, D, K diye uzatmıyoruz. Yanlış bu. Y, D, K. Y, D, K. Ra, F, A. Ra, F, A. Ra, F, A. Ra, F, A diye uzatmıyoruz. Yanlış. Sa, B, Ra. Sa, B, Ra. Bakın satı gördünüz mü nasıl şekil değiştirdi? Sa, B, Ra. Evet, devam ediyoruz. Ş, H, D. Ş, H, D. Ş, H, D. A, Mi, L. A, Mi, L. A, Mi, L. Evet. S, Mi, A. S, Mi, A. S, Mi, A. H, Mi, D. H, Mi, D.
Evet. Feriha, Feriha, Feriha. Emine, Emine, Emine. Bir de arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'e geçen olursa bize mutlaka e, mesaj atsın. Ah, hocam ben Kur'an'a geçtim diye. Biz de o arkadaşımızı hem tebrik edelim hem duasını alalım. Emine, Emine. Da, fi, ka, da, fi, ka, da, fi, ka. Sa'ide, sa'ide, sa'ide. Rusülü, rusülü, rusülü. Huluku, huluku, huluku. Kütübü, kütübü. Bak burada T harfi var. Nokta eğer aşağıda olsaydı bak bunun gibi B olacaktı. Üstünde bir nokta olsaydı nun harfi olacaktı. Bunları iyi bileceğiz. Kü, tü, bü. Fü, lü, fü. Fü, lü, fü. Fü, lü, sü. Peltek. Evet. Gu, ti, le. Gu, ti, le. Gu, ti, le. Sü, i, le. Sü, i, le. Sü, i, le. Fe, hü, ve. Fe, hü, ve. Fe, hü, ve. Sa, me, dü. Sa, me, dü. Sa, me, dü. Sa, me, dü. Zü, ki, ra. Zü, ki, ra. Zü, ki, ra. Gu, fi, ra. Gu, fi, ra. Gu, fi, ra. Merazu, merazu, merazu. Cümi'a, cümi'a, cümi'a. Şimdi bakın arkadaşlar. Razega'dan aşağıya da tekrar edebilirsiniz beşer defa. Razega'dan, Racea'dan, Garaya'dan böyle aşağı doğru. İsterseniz aşağıdan yukarı doğru. İstersen sağdan sola, soldan sağa. Sağdan sola, soldan sağa, aşağıdan yukarı, yukarıdan aşağı. Böyle çalışmazsanız başarılı olamazsınız. Ezber yaparak bir yere varamazsınız. Evet, şimdi de e, yukarıdan aşağı okuyalım. Ra, Z, G, Zahera, Şehide, Feriha, Rusülü, Gutile, Zükira, Race'a, Yedeke, Amile, Emine, Huluku, Süile, Gufira.
Ga, ra, e, ra, fe, a, semi'a, da, fi, ga, kütübü, fehüve, merazu, darabe, sabera, hamide, saide, sülüsü, samedü, cümi'a. Evet arkadaşlar, bu şekilde karışık çalışmayı bilmeniz gerekiyor. Mesela şöyle tersten de okuyabilirsiniz. Cümi'a. Ama sen cümi'yı okumakta zorlandın. Hemen öbürüne geçmeyeceksin. Bunu beş kere okuyacaksın. Cümi'a, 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 cümi'a. Ondan sonra buna geçeceksin. Hemen geçiyorsun. Tabii ki o zaman unutursun. Merazu beş kere. Gufira beş kere. Zükira beş kere. Bu sayfayı bilin. Bak bu sayfa çok önemli. Bilirsen çok hızlı bir şekilde diğer sayfaları çok hızlı geçersin. Ama sen bu sayfayı böyle alelade okursan ne olur? Diğer sayfalarda zorlanırsın. Zorlanırsın arkadaşlar. Şu an üçüncü ders alıştırmalar. Yani bak buraya da yazayım. Üçüncü ders. Ders alıştırmalar. Ee, bu anlamda kıymetli arkadaşlar, ben on bir yaşında Kur'an-ı Kerim'e geçtim. Ee, ve Kur'an-ı Kerim okumayı çok seviyordum. Yani size e, küçüklüğümden bir hatıra anlatayım. Kur'an-ı Kerim okumayı çok seviyordum. Efendim, Kur'an-ı Kerim'i çok güzel e, okuduktan sonra Kur'an-ı Kerim'e geçer geçmez iki haftada hatim yaptım. Ve o anki heyecanımı unutmuyorum. Çok güzel günlerdi. Daha sonra da iyice pekiştirdikten sonra hafızlığa başladık. Hafızlık yaptım. Ama niye yaptım? Sadece Kur'an okumayı sevdiğim için yaptım. Başka hiçbir nedenim yoktu. Hafız olunca ne olacaktım bilmiyordum. Ama hamdolsun Yüce Rabbim beni şu anda çok güzel bir görevim var. Diyanet'te din hizmetleri uzmanıyım. Ankara İl Müftülüğü'ne bağlı ve cezaevinde manevi rehberim. Yine sizlere gösterdiğim gibi Kur'an-ı Kerim öğrettiğim yüzlerce öğrencimiz oldu. YouTube kanalımızda da on binlerce öğrencimiz oldu. Yüz bine yaklaştı öğrencimiz. Dolayısıyla sizlerin destekleriyle başka Kur'an-ı Kerim öğrenmeyi bilmeyenler de öğrensin istiyorum. Bu nurdan herkes faydalansın. Kur'an-ı Kerim müthiş bir şey. Kur'an-ı Kerim'in mucizesini herkes yaşasın istiyorum. Ee, saygı ve hürmetlerimle kanalımıza abone olalım. Lütfen beğenelim, yorumlayalım. Neden? Başka insanlara vesile olmak için arkadaşlar. Çünkü hayra vesile olan o işi yapmış gibidir. Desteklerinizi bekliyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Bizlere dua etmeniz yeterli. Hepinizi çok seviyorum. Saygı ve hürmetlerimle.